Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Size yeni bir ürünümüzle yine tekrar karşınızdayız. Yeni ürünümüz ahşap oyma kütüklüğü, üçlü ve dörtlü olaraktan ahşap oyma kütüklüğü üzerine şu armayı, boğa armasını yerleştirdik ve ayrıyeten geçen sene bana çok sorun olmuştu. Ahşap kütüklüğün arkasına dize bağlanabilecek şekilde dizliği yerleştirdik bu sene. Bu sene aynı zamanda bu ürünü de sunacağız. Dizliği bağlıyoruz, vidaladık arkadan. Daha önceden bize hep sormuşlardı bu ahşap kütüklükler olabilir mi diye. Bu sene biz kendimiz daha kalın, ince ahşap kütüklüklere olmuyor. Daha doğrusu ince malzemeye olmuyor, plastik de olsa olmuyor. Kalın malzemeyi biz kendimiz yaptırdık. Yaptırdıktan sonra bu kütüklüğü sizlerin hizmetine sunuyoruz. Yine aynı şekilde şuralardan şöyle göstereyim. Buralarda şu kilitleri kilitleyerekten kilitliyoruz. Ondan sonra bu şekilde kilitledik. Bu şekilde diz buranın arasına giriyor. Bu ürün lastikli ürün. İstediğiniz şekilde kendi dizinize göre ayar yapabiliyorsunuz. Buralarda palaskanın üstte palaskaya bağlanılabiliyor. Bu palaskaya bağlanılan ürün de aynı şekilde boy olaraktan istediğiniz ayarı kendi boyunuza göre ayar yapabiliyorsunuz. Bu ürünü bu şeklinden armalı olaraktan kırmızı ve siyah boğa armasıyla sizin isteğiniz doğrultusunda eğer kırmızı derseniz kırmızı boğa, siyah boğa derseniz siyah boğa armasıyla sizlere bu ürünleri göndereceğiz. Çok güzel bir ürün oldu. Ben çünkü denettirdik biz. Denedikten sonra da gayet güzel oldu. Üçlü kütüklük ve dört bıçak konulabilecek kütüklük. İnternette o tercihi de size sunacağız. Üçlü ve dörtlü olarak da bize sipariş verebilirsiniz. Şu anda bu ürünümüz için söyleyebileceğimiz, eğer bu şekilde isterseniz yine aynı palaskamızda cırt palaska olaraktan gönderiyoruz. Normal diğer palaskamızdan da mevcut. İstiyorsanız o palaskadan da göndeririz ama bu palaskamız daha uygun ve daha güzel diye düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni ürünlerde tekrar karşınıza gelmeyi istiyoruz. YouTube kanalımızda kurbanhalkası.com Kurban Halkası olaraktan bizi takip edebilirsiniz.
Ürünlerimize yorumlar yaparaktan bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizin yorumlarınız bizim için çok önemli. Biz kendimizi size göre geliştiriyoruz. Talep neyse ona göre yeni ürünler geliştirmeye çalışıyoruz. Kurbanhalkası.com internet sitemiz. Oradan her türlü siparişi ve tüm ürünlerimizi oradan görebilirsiniz. Ayrıca Instagram'da Kurban Halkası Balta Merkezi olaraktan, TikTok'ta da yine Kurban Halkası olaraktan sizlere hizmet vermekteyiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni ürünlerde tekrar görüşmek üzere.